Bu tanıtım videomuzda sizleri Akdeniz bölgesinin eşsiz güzelliklerinden biri olan Karatepe-Aslantaş Milli Parkı'na götürüyoruz. Osmaniye ilinin Kadirli ilçesinde yer alan bu milli park, Toros Dağları'nın etekleri ile Çukurova'nın bereketli düzlükleri arasında konumlanmıştır. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Milli Park ilan edilen bu alan, aynı zamanda Türkiye'nin ilk açık hava müzesi unvanına sahip Karatepe Aslantaş Ören Yeri'ni de barındırmaktadır. Geç Hitit dönemine ait arkeolojik eserlerin sergilendiği bu ören yeri, tarih meraklıları için adeta bir açık hava hazinesidir. Akdeniz iklim kuşağında yer alan Karatepe-Aslantaş Milli Parkı yılın on iki ayı boyunca ziyaret edilebilir. Doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için ideal bir kaçış noktası olan bu parkta günübirlik kullanım alanlarında piknik yapma imkanı da bulunmaktadır. Tarih ve doğanın iç içe geçtiği bu eşsiz destinasyonda huzur dolu anlar sizleri bekliyor. Karatepe-Aslantaş Milli Parkı, keşfedilmeyi bekleyen bir cennet parçası olarak ziyaretçilerini ağırlamaya hazır.